Anna Maria Serrano adlı on sekiz yaşındaki kızın dosyası Meksika ve Kolombiya'da herkesi şok etti. Maria trajedi sırasında bir tıp öğrencisiydi. Panamericana'da sadece iki aydır eğitim görüyordu. on iki Eylül iki bin yirmi üç Salı günü, ailesiyle birlikte yaşadığı evde ölü bulundu. Ancak ailesi o gün evde değildi. Maria'nın anne ve babası evlilik yıldönümlerini kutlamak için Avrupa'ya gitmişlerdi ve korkunç olaylar sırasında ülkede bile değillerdi. Maria'nın babası Jose ve annesi Jimenez yirmi üç yıldır evlilerdi ve seyahatleri sırasında Almanya'da okuyan büyük kızlarıyla buluşmayı planlıyorlardı. Maria'nın da bu geziye onlarla birlikte gitmesi gerekiyordu. Ancak, okulun başlaması ve yaklaşan proje ve sınavlar nedeniyle, aile onun evde yalnız kalmasının ve gerekli materyalleri sessizce hazırlamasının daha iyi olacağına karar verdi. Evleri Saavedra Zaragoza bölgesinde çok güvenli bir yerde bulunuyordu. Bu yüzden Maria, sabah gelip akşam giden bakıcı dışında evde tek başına bırakıldı. Jimenez bu süre zarfında iyi olduğundan emin olmak için ona sık sık mesaj yazdı, çünkü Maria ilk kez güvenlik nedeniyle evde yalnız bırakılıyordu. Maria annesine her zaman programını ve kiminle vakit geçireceğini söylerdi. O gün Maria annesine eve vardığını söyledi ve bakıcı kadın da bunu doğruladı. Kızın babası bilinmeyen bir numaradan arandığında Avrupa'da saat sabahın ikisiydi. Arama Jimenez'i uyandırdı ve hemen Maria'nın arayıp aramadığını sordu. Jose, arayanın kendisi olmadığını ve bilinmeyen bir numaradan arandığını söyledi. Ancak Bayan Jimenez bundan sonra sakinleşemedi ve kızına yazmaya karar verdi. Maria'ya halen uyanık olup olmadığını sordu ve Maria ise uyanık olduğunu ve köpeğiyle oynadığını söyledi. Ardından, şu anda yürüdüğü ve bunu yazarken rahatsız olduğu için biraz beklemesini istedi. Maria bu son cümleyi her zamanki gibi yazmamıştı. Kız ne sözlü ne de yazılı konuşmasında daha önce hiç böyle bir cümle kullanmamıştı. Bu nedenle Jimenez hemen burada bir terslik olduğundan şüphelendi. Bunun üzerine kızından kendisini aramasını istedi, ancak Maria cevap olarak yorgun olduğunu ve artık bu şekilde yaşayamayacağını yazdı. Annesine onu sevdiğini ve onun adına babasıyla vedalaşmak istediğini söyledi ve ardından onunla iletişim kurmayı kesti. Bayan Jimenez hemen komşularını aradı ve Maria'nın iyi olup olmadığını kontrol etmek için evlerine gelmesini istedi, çünkü kızından gelen bu mesajlar onu çok korkutmuştu. Komşuları da bu talebe uymuş ve açık kalması gereken arka taraftaki eve girmişti.
Ne yazık ki eve girer girmez Maria'nın cansız bedenini gördü ve ona yardım etmek için yapılabilecek hiçbir şey olmadığı ortadaydı. Komşu hemen kızın ailesine haber verdi ve ardından polisi aradı. Polis hemen çağrıya cevap verdi ve soruşturma başlatmak üzere olay yerine geldi. İlk bakışta, genç kızın bilinmeyen nedenlerden dolayı yatak odasındaki jaluzilerin yardımıyla intihar etmeye karar verdiği düşünülüyordu. Ancak soruşturmanın ilerleyen aşamalarında Maria'nın yazışmaları ve kamera kayıtları incelendiğinde, bunun gönüllü bir ölüm değil, cezai bir suç olduğu anlaşıldı. Dahası, tüm kanıtlar failin eski erkek arkadaşı olduğuna işaret ediyordu. Saya ilçesindeki kamera kayıtlarına göre, on iki Eylül iki bin yirmi üç Salı günü Maria'nın yaşadığı eve gizemli bir adam geldi. Adamın üzerinde siyah giysiler, şapka ve maske vardı. Adam eve üç kez girmişti. İlk kez trajediden önceki gece saat sıfır üç sıfır sıfırda Maria'nın evine geldi. Arabasının plakası yoktu. Ve bir sonraki gelişi ertesi gün saat sıfır birde olmuştu. Ancak o sırada kız evde değildi, sadece bakıcı kadın vardı. Bu kez arabanın bir plakası vardı. Adam evin kapısını çaldı ve Maria'nın evde olup olmadığını sordu, ancak bakıcı kadın olumsuz yanıt verdi ve ev sahipleri orada olmadığı için onu eve alamayacağını söyledi. Adam ısrar etmeye devam etti ve Maria için bir hediye bırakmak istediğini söyledi. Bakıcı kadın yine de onu reddetti ve adam on iki Eylül günü saat on sekizde evden ayrıldı. Aynı adam, bakıcı kadın gitmişken ve Maria evde yalnızken aynı saatte tekrar eve geldi. Bakıcı kadın onu teşhis edememişti çünkü adam hep aynı şekilde giyiniyordu. Bu kişinin kızın eski erkek arkadaşı Alan Romero olduğu ortaya çıktı. Bakıcının ifadesi üzerine müfettişler dikkatlerini Alan'a çevirdi ve suçu işlemek için bir nedeni olduğundan şüphelenerek soruşturmalarını Maria ile olan ilişkisine odakladılar. Alan, Maria ve ailesini okulda sınıf arkadaşı oldukları için uzun yıllardır tanıyordu. Ancak, kızın ölümünden bir buçuk yıl önce, Kasım iki bin yirmi birde çıkmaya başlamışlar ve bu süre boyunca birlikte olmuşlardı. Maria'nın annesi çok aşık ve mutlu göründüklerini söyledi. Bu süre zarfında aileleri geceleri birbirlerinin evlerinde kalmalarına izin vermiş, ancak elbette onları yalnız bırakmaktan çekinmişlerdi. İyi öğrencilerdi ve geleceği düşünüyorlardı, bu yüzden aileleri bu ilişkiyi sürdürmelerine izin vermişti. Ancak bir noktada Maria, Alan'ın onun her hareketini kontrol etmeye başladığını fark etti. Kıskançlık sahneleri sergiliyor ve onaylamadığı kimseyle sosyalleşmesine izin vermiyordu.
Bu durum, kızın ölümünden üç ay önce, Haziran iki bin yirmi üçte ilişkinin bitmesine yol açtı. Maria ayrılırken Alan'a artık okulu bitirdiklerini ve kendisinin üniversiteye gideceğini, daha önce gelişmediği ve aralarındaki mesafeye dayanamayacağı için ilişkiyi sürdürmelerinin bir anlamı olmadığını söyledi. Ancak Alan bunu kabul etmek istemedi ve onu görmeye devam etti. Ona ev hediyeleri gönderdi, Maria ise onunla olan iletişimini sonlandırma arzusunda kararlıydı. Hatta bu durumu annesine bile anlatmış, annesi de ilk başta Alan'ın davranışlarının normal olduğunu düşünmüş ve kızına fikrini değiştirmesini tavsiye etmişti. Alan ve Maria'nın öğretmenleri, arkadaşları ve ailelerinin çoğu ilişkilerinin bitmesini kabullenemedi. Birlikte büyüdükleri, okulda en iyi öğrenciler oldukları ve her konuda yetenekli oldukları için mükemmel bir çift olduklarını düşünüyorlardı. Ancak yolları ayrıldı ve kız bunu hemen fark etti ve ondan ayrılmak istedi. Ama Alan bunu kabul etmek istemedi. Daha önce de belirtildiği üzere Alan, suçun işlenmesinden kısa bir süre önce kamera kayıtlarına yakalanmıştı. Bir gün önce Maria'nın evine girmiş ve dizüstü bilgisayarını çalmıştı. Kız olayı ailesine anlatmış ve Alan'ın büyükannesinin evinde kalmış olabileceğini söylemişti. Kısa bir süre önce oraya gitmiş olduğundan, müfettişler için durumun böyle olmadığı ve Alan'ın dizüstü bilgisayarı çalmak için kimse yokken kızın evine bilerek girmiş olması daha muhtemeldi. Ayrıca, Alan ailenin programını kesinlikle biliyordu. Ebeveynlerin o sırada seyahatte olması ve Alan'ın daha önce birçok kez eve gelmiş olması ve bahçe kapısının kilitli olmadığını bilmesi, çünkü ailenin küçük bir köpeği vardı ve dışarı çıkabilmesi için kapıyı her zaman açık bırakıyorlardı. Müfettişler, erkek arkadaşın tüm bunları kesinlikle bildiğini ve dizüstü bilgisayarı bu şekilde çaldığını tespit edebildi. Ancak halen bir soru vardı, bunu ne için yapmıştı? Daha sonra ortaya çıktığı üzere, dizüstü bilgisayarı Maria'nın yazışmalarını okumak ve onun ne yaşadığını ve ne yaptığını öğrenmek için çalmıştı. Dizüstü bilgisayarı inceledikten sonra müfettişler, Maria'nın sosyal medya hesaplarını okurken Alan'ın içinde kontrol edilemez bir öfke ve kıskançlığı tetikleyen mesajlar gördüğünü tahmin etti. Bu mesajlardan, kızın üniversitesinden bir erkekle yeni bir ilişkiye girdiği anlaşılıyordu. Maria'nın ailesi yeni ilişkisinden haberdardı, çünkü kız onlara her zaman hayatında olan her şeyi anlatırdı.
Ancak Alan bu bilgi karşısında çileden çıktı ve hemen ona tehdit mesajları yazdı. Bu mesajlarda, kızdan yeni erkek arkadaşıyla olan fotoğraflarını akşam dokuzdan önce silmesini talep etti, aksi takdirde her şeyi ailesine anlatacaktı. Alan bir anda, ilişkiyi geri getirmek için sadece güzel sözler söyleyen nazik ve sevecen bir adamdan, sahiplenme eğilimleri olan öfkeli ve agresif bir adama dönüştü. Hatta Maria arkadaşlarına, başına bir şey gelirse bunun Alan'ın suçu olacağını bile söyledi. Maria arkadaşlarına yazışmalarının ekran görüntülerini de gönderdi ve güvenliğinden ciddi şekilde endişe duyduğu açıktı. Ancak ailesi o sırada dünyanın öbür ucundaydı ve ona yardım edemeyeceklerdi. Alan bunu biliyordu. Müfettişler, duygusal karmaşanın ardından Alan'ın kızın dizüstü bilgisayarını kullanarak suçunu planlamaya başladığını tahmin ediyordu. Korkunç planını gerçekleştirmek için pek çok avantajı vardı. Evdeki kameraları ve her zaman açık olan ve kimse tarafından kontrol edilmeyen girişi çok iyi biliyordu. Ayrıca bakıcının evden ne zaman ayrılacağını ve Maria'nın evde yalnız kalacağını da tam olarak biliyordu. Ayrıca ailenin köpeği de onu tanıyor ve sormadan eve girdiğinde havlamıyordu. Müfettişler, Alan'ın büyük olasılıkla dizüstü bilgisayarı çalarken yaptığı gibi suç işlemek için eve girdiğini belirtti. Otopsi sonuçlarına göre Maria, boynunun dıştan sıkıştırılması nedeniyle mekanik asfiksiden ölmüştü. Ayrıca sert bir cisim tarafından bırakılmış bir oyuk tespit edilmişti ve böyle bir yaralanmanın intihar ederek meydana gelmiş olması mümkün değildi. Bu durum kızın bir suçun kurbanı olduğunu açıkça göstermekteydi. Kızın cep telefonu da yanında bulundu. Araştırmacılar, annesine gönderdiği iddia edilen mesajın telefondan değil bir dizüstü bilgisayardan gönderildiğini tespit edebilmişlerdi. Bu da Alan'ın kızın canını aldığı ve çevresindeki herkesi bunu kendi başına yaptığına ikna etmeye çalıştığı teorisini desteklemekteydi. Toplanan delillerin yardımıyla polis memurları Alan'ı suçun işlenmesinden sadece beş gün sonra, on yedi Eylül'de tutuklamayı başardı. Olayın ardından Maria'nın ailesi medyaya bir açıklama yaparak onun nasıl biri olduğunu anlattı. Maria'yı hayallerle dolu, çok tatlı ve iyi bir kız olarak hatırladıklarını söylediler. Çocukluğundan beri doktor olmayı hayal ediyordu ve tıp fakültesine girebilmek için çok çalışması gerekiyordu çünkü kontenjanlar oldukça kısıtlıydı. Maria niyetini gerçekleştirmek için çok çalıştı ve Temmuz iki bin yirmi üçte bunu başardı.
Haziran ayında oldukça uzun süren bir ilişkisini bitirdi ve Temmuz ayında hayalindeki üniversitede pratik olarak yeni bir hayata başlayabildi. Maria'nın annesi ve babası da onun parlak ve görkemli bir kişiliğe sahip olduğunu açıkladılar. Arkadaşları ondan çok etkilenmiş ve onu çok sevmişlerdi. Maria'nın kendilerine gönderdiği mesajlara dayanarak Alan'ın suçlu olduğuna dair kanıt sağlayanlar da bu arkadaşlarıydı ve Alan'ın tutuklanıp mahkemeye çıkarılması için savcılığa kanıtlarını verdiler. Arkadaşları, partilerdeki etkileşimlerinden ve Maria'nın erkek arkadaşından korktuğunu defalarca söylemesinden bahsederek Maria ve Alan'ın ilişkisinin doğasına açıklık getirdiler. Alan'ın kızı takıntı haline getirdiği ve onu hediyelere boğma yönündeki sağlıksız dürtüsünün normal sayılamayacağı çevredeki herkes için açıktı. Maria'nın kendisi de bunun farkındaydı ve ailesi, onun çok zeki ve anlayışlı olduğuna dikkat çekiyordu. Ancak bunun bir faydası olmadı ve Maria, Alan'ın şiddetine kurban oldu. Ailesi ve arkadaşları onu, ne yazık ki artık gerçekleşmesi mümkün olmayan birçok hayali olan akıllı ve tatlı bir kız olarak hatırlayacaklar. Hayalleri ve özlemleri, artık onu sevmediğini kabul etmek istemeyen eski bir erkek arkadaşı tarafından yok edildi. Maria'nın ölümünden sadece sekiz gün sonra, Alan'ın annesi sosyal medyada oğlunu haklı çıkarmaya çalıştığı bir video mesajı yayınladı. Onun nazik, zeki ve içine kapanık bir çocuk olduğunu ve bu nedenle adaleti hak ettiğini belirtti. Ancak Maria hakkında tek bir kelime etmedi. Kızı uzun yıllardır tanımasına rağmen onun ölümünden bile bahsetmedi. Video mesajı Maria'nın akrabaları, arkadaşları ve tanıdıkları arasında büyük bir öfkeye neden oldu. Bir kez bile desteklerini ifade etmek için kendileriyle iletişime geçmeye çalışmayan Alan'ın annesinin böyle bir tavır takındığına inanamadılar. O sırada kalbi kırık olan Maria'nın anne ve babası cesaret göstererek bir açıklama yaptı. Maria'nın eski erkek arkadaşı hakkında kötü bir şey söylemeden net ve ölçülü bir şekilde konuştular. Sadece kızları hakkında birkaç güzel söz söylediler ve onun için adalet istediklerini belirttiler. Kızlarının bir daha asla geri gelmeyeceğini biliyorlar, ancak müfettişler kızlarının ölmeden önce acı çekmediğini ve böyle bir olayın bir daha yaşanmayacağını söyleyerek onları rahatlattılar. Maria'nın dosyası halen soruşturma aşamasındadır. Müfettişlere ilk duruşma için tüm delilleri toplamaları ve sistematik hale getirmeleri için iki ay süre verilmişti. Sizin bu dosyadaki çıkarımlarınız nedir?
Genç bir kız erkek arkadaşıyla birlikte yaşadığı daireden kaçırıldı. Bilinmeyen bir fail genç adamı bağladı ve kızı onun gözü önünde arka kapıdan dışarı çıkardı. Daha sonra hiçbir iz bırakmadan kızla birlikte ortadan kayboldu. Polis failin kimliğini hiçbir zaman tespit edemedi ve beklenmedik gerçek ortaya çıkana kadar dava otuz altı yıl boyunca sürüncemede kaldı. Leslie McCree on dört Nisan bin dokuz yüz altmış sekizde Florida'da doğdu. Duyarlı, motive ve insanlara karşı açık biriydi. Eğlenmeyi severdi, keskin bir zeka ve harika bir mizah anlayışına sahipti. Leslie sevgi dolu bir ailede büyüdü ama özellikle kendisinden dört yaş küçük kuzeni Joey'e çok yakındı. Kızlar farklı şehirlerde yaşamalarına rağmen, mümkün olduğunca birlikte vakit geçirmeye çalışırlardı. Hatta on sekiz yaşına geldiğinde Joey ile beraber şehrine taşınmayı bile düşünmüşlerdi. Leslie, liseden on yedi yaşında mezun olduktan sonra, gelecekte modellik alanında bir kariyer yapmayı hayal ederek Kuzey Florida Üniversitesi'ne kaydoldu. Ailesinin evinden ayrıldı ve erkek arkadaşı yirmi bir yaşındaki Edgar ile birlikte bir apartman kompleksine taşındı. Noel arifesi olan yirmi dört Aralık bin dokuz yüz seksen beş gecesi dairelerinde uyuyorlardı. Gece saat üç sıfır sıfır sularında Leslie'nin erkek arkadaşı bir gürültüye uyandı. Gözlerini açtığında yatağının üzerinde elinde bıçak olan bir yabancıyı gördü. Edgar'ın uyanık olduğunu görünce, kimliği belirsiz fail onu ellerinden ve ayaklarından kravatla bağlamış ve karşı koymaması için silahla tehdit etmişti. Daha sonra Leslie'yi de aynı şekilde bağladı ve dairenin arka kapısından dışarı çıkardı. Elleri ve ayakları bağlı Edgar dehşet içinde izlemekten başka bir şey yapamamış, kaçıran kişiyi durduramamıştı. Ellerini çözmesi üç saat sürmüş ve sabah altı sularında polisi aramıştı. Dedektifler daireye geldi, Edgar'ın ifadesini aldı ve kızı aramaya başladı. Kaçırılma sırasında odanın neredeyse tamamen karanlık olması nedeniyle, adam kaçıran kişinin yüzünü ya da yüz hatlarını seçememişti. Hatırlayabildiği tek şey kahverengi saçlarıydı. Polis ayrıca failin ne tür bir araç kullandığını da bilmiyordu. Failin kaçırma olayında araç kullandığı aşikarken, dedektifler görgü tanıklarını bulmaya ve sokakları taramaya çalışırken, kaçırma olayından üç saat sonra bir telefon geldi. Sabah koşusuna çıkan bir adam, daireden sekiz kilometre uzakta, yol kenarındaki bir hendekte yatan bir kadın cesedi fark etti.
Никаких других полезных зацепок на месте обнаружения тела не было, поэтому следователи решили сосредоточиться на осмотре квартиры жертвы.
Müfettişler olay yerine gelmiş ve kızın kimliğini hemen tespit etmişlerdi. Leslie'nin tüm vücudu çeşitli yaralarla kaplıydı, bazı giysileri yırtılmış ya da tamamen kaybolmuştu.
Вскоре у них появились серьезные сомнения
Tıbbi uzmanlar kızın keskin bir cisimle yirmiden fazla darbe aldığını ve vücudunda çok sayıda sıyrık olduğunu tespit etti. Mağdur da cinsel saldırı belirtileri göstermiş ve uzmanlar biyolojik materyalini elde edebilmişti.
O yıllarda D N A analizinin henüz kullanılmadığı göz önüne alındığında, bu kanıt polisin şüpheliyi bulmasına yardımcı olamamıştı. Cesedin bulunduğu olay yerinde başka işe yarar bir ipucu da yoktu. Bu yüzden müfettişler kurbanın dairesinin incelenmesine odaklanmaya karar verdiler. Çok geçmeden o gece neler olduğuna dair ciddi şüpheler geliştirdiler. Kurbanın erkek arkadaşının sözleri, failin fark edilmeden dairelerine girdiğini gösteriyordu. Ancak, zorla girildiğine dair herhangi bir işaret bulunamamış ve odalarda herhangi bir boğuşma izine rastlanmamıştı. Ayrıca, fail tarafından kullanıldığı iddia edilen arka kapı örümcek ağlarıyla kaplıydı ve üzerinde herhangi bir parmak izine rastlanmadı. Etrafındaki kalın toz tabakasına rağmen yakınlarda herhangi bir ayakkabı izi de görülmüyordu. Tüm bunlar delikanlının hikayesinin uydurma olabileceğini düşündürüyordu. Bu durumda akla gelen soru, kendisinin cinayette bir ilgisi olup olmadığıydı. Ancak bu versiyonun da kendine has nüansları vardı ve müfettişler adamın kız arkadaşını dışarı çıkarıp öldürecek, ardından daireye dönüp polisi arayacak zamanı olduğundan şüpheliydi. Uzmanlar, Edgar'ın dokuz yüz on bir i aramasından sonra kızın cesedinin sokağa atılmış olabileceğini düşünüyordu. Yani artık şüpheli olarak görülmüyordu. Sonraki birkaç ay boyunca dedektifler başarısız bir şekilde yeni kanıtlar bulmaya çalıştılar. Her seferinde bir çıkmaza girdiler ve bin dokuz yüz seksen altı yılında soruşturma askıya alındı. Davadaki tek önemli ipucu olan failin biyolojik materyali, o dönemde araştırmacılara yardımcı olmamıştı ve gelecekte faydalı olacağını umuyorlardı. Ancak dava yıllarca çözülemedi ve arşivlerde tozlanmaya devam etti. Aynı zamanda Leslie'nin ailesi suçluyu bulma umutlarını hiç yitirmediler. Çeşitli makamlara başvurdular ve kendi başlarına bilgi topladılar ama olanakları sınırlıydı ve yeni kanıtlar gün yüzüne çıkmadı. iki bin on yılında Leslie'nin annesi Sarah'a, kendisini konuşamaz hale getiren ciddi bir sinir hastalığı teşhisi kondu. Buna rağmen, notlar kullanarak araştırmacılarla iletişim kurmaya devam etti. Bundan sonra Leslie'nin kuzeni Joy, gerçeği bulma mücadelesinde en aktif kişi oldu. Ailesiyle birlikte bölgeden iki saat uzakta yaşamasına rağmen, araştırmacılarla görüşmek ya da Leslie'nin annesine yardım etmek için düzenli olarak oraya gitti. Ancak polise ulaşma çabaları pek başarılı olamadı. Dedektifler, yeni kanıt olmaması ve diğer ceza davalarıyla meşgul olmaları nedeniyle soruşturmayı yeniden açmaya pek ilgi göstermediler. Sonuç olarak, Joy dedektifleri ihmalkarlıkla ve muhtemelen faili örtbas etmekle suçlamaya başladı. Kadın ayrıca katilin dedektiflere para vermiş olabileceğini de öne sürdü ancak bunu destekleyecek hiçbir kanıtı yoktu.
Joy ayrıca davayı kamuoyunun dikkatine sunmak amacıyla yerel haber kanallarıyla düzenli olarak röportajlar yaptı. Kuzeniyle geçirdiği zamanları anımsıyor ve Leslie'nin ne kadar neşeli ve pozitif bir insan olduğundan bahsediyordu. Kadın ayrıca iki çocuğunun Leslie'nin onlar için ne kadar harika bir teyze olabileceğini asla bilemediklerinden yakınıyordu. iki bin on sekizin sonunda akrabalarının sürekli çabaları ilk sonuçları getirdi. Yakınları, iki bin on beş yılında kurulan ve faili meçhul cinayetlere odaklanan, kar amacı gütmeyen bir kuruluş olan Unsolved Cases Project'in temsilcileriyle temasa geçti. Bu kuruluş bilgi topluyor, yayıyor, araştırmacılar ve medya ile diyalog kuruyordu. Ayrıca kurbanların yakınlarına polis ve gazetecilerle nasıl iletişim kuracakları konusunda danışmanlık yaparak destek oluyorlardı. Bu kuruluşun üyeleri, davaya mümkün olduğunca fazla dikkat çekmek amacıyla Leslie'nin öldürülmesiyle ilgili bilgileri çeşitli kaynaklarda yayınladılar. Müfettişlerin davayı çözemediği bu gibi durumlarda, kamu yararı kilit bir rol oynayabiliyordu. Öncelikle, suç hakkında ne kadar çok kişi bilgi sahibi olursa, bu kişiler arasında olası tanıklar olması ihtimali de o kadar artıyordu. Bazen insanlar bilmeden polisi katile götürecek bir şey görebilir ya da duyabilirdi. İkinci olarak, kamuoyu ve medya baskısıyla, dedektiflerin soruşturmayı yeniden açma ihtimali de artabilir. Bu süre zarfında dedektiflerin elinde faile ait biyolojik materyaller vardı. Ancak bu materyali incelemek için davanın yeniden açılması gerekiyordu ve polis memurları genellikle insan gücü ya da finansman yetersizliği nedeniyle bunu yapmıyordu. Haziran iki bin on dokuzda çözülmemiş vakalar ile aylarca çalıştıktan sonra, Leslie'nin akrabaları yerel bir T V kanalının temsilcilerinden geniş çaplı bir röportaj kaydetme teklifi aldı. Bu röportajda Leslie'den ve yıllardır adaleti sağlamaya çalıştıklarından bahsedebildilerdi. Leslie'nin kuzeni ve annesinin de aralarında bulunduğu akrabaları teklifi kabul ederek gazetecilerle bir araya geldi. Röportajda Leslie'nin nasıl bir insan olduğundan bahsettiler, fotoğraflarını gösterdiler ve otuz yılı aşkın süredir davayı takip etmeyen polise karşı duydukları hayal kırıklığını dile getirdiler. Ayrıca bahsettikleri bazı kişilerin katil olduğuna inandıklarını da belirttiler, ancak bu sözleri röportajın son versiyonundan çıkarıldı. T V kanalı temsilcileri şerifin ofisiyle de temasa geçti ancak polisin görevde olmayan muhabirlerle davaları tartışmasını yasaklayan kurallar nedeniyle yorum yapmaları reddedildi. Leslie'nin ailesi bu sonuç karşısında hayal kırıklığına uğramıştı ama pes edecek değillerdi.
Joy müfettişlere mektup yazmaya devam ederek davanın yeniden açılmasını talep etti. Sonuç olarak, aile kolluk kuvvetleriyle bir toplantı ayarlayabildi ve dedektifler soruşturmayı yeniden canlandırma niyetlerini ifade ettiler. Nisan iki bin yirmide, Leslie'nin yakınlarının ifadelerinin yeniden alınması ve kanıtların yeniden incelenmesinin ardından, failin biyolojik materyali analiz için bir laboratuvara gönderildi. Uzmanlar kısa süre içinde F B I'nin ulusal veri tabanına eklenen ve bir eşleşme ile sonuçlanan bir D N A profili çıkardı. otuz beş yıl sonra, araştırmacılar nihayet olası katilin ismini belirleyebildi. Bu şahıs elli sekiz yaşındaki David Nelson Austin'di. Biyografisini inceledikten sonra dedektifler birkaç ilginç nokta keşfettiler. Özellikle D N A'sının F B I veri tabanında bulunduğunu keşfettiler ve bu önemliydi çünkü bin dokuz yüz seksen sekiz ve bin dokuz yüz doksanda işlediği iki cinsel suçtan dolayı zaten hapis yatıyordu. O sırada Michigan'da yaşıyordu ama daha sonra Florida'ya taşındı. Dedektifler, Leslie'nin ölümü sırasında aynı bölgede yaşadığını ve yirmi dört yaşında olduğunu belirledi. Cinayetten iki ay önce Austin zihinsel engelli bir kıza saldırmış ve ona tecavüz etmeye çalışmıştı. Ancak niyetini gerçekleştirememişti. Tutuklanmış ancak mahkeme onu oldukça hafif bir şekilde cezalandırmıştı. Ayrıca madde bulundurmak ve düzensiz davranış gibi suçları da vardı. Dedektifler onun Leslie'nin cinayetine karıştığına ikna oldular ve iki bin yirmi birin başlarında gerekli tüm materyalleri toplayarak davayı mahkemeye taşımak için hazırlıklara başladılar. Austin'le ilk olarak Michigan'daki bir hapishanede görüştüler ve adam olaya karıştığını inkar etti, ancak müfettişler onun sözlerine inanmadı. Standart prosedür gereği, kurbanın vücudunda bulunan biyolojik materyalle doğrudan karşılaştırmak için D N A örneği aldılar. Sonuç beklenen şekilde tam bir eşleşmeyi doğruladı. Ağustos iki bin yirmi birde Austin, Leslie'nin cinayetiyle resmen suçlandı. O tarihten bu yana dedektifler, suç Michigan'ın aksine ölüm cezası olan ikinci bir eyalette işlendiği için Austin'in Michigan'dan Florida'ya sınır dışı edilmesi için çalışmaktaydı. Austin'in Florida'daki bir hapishaneye nakli ve taşınması süreci yaklaşık bir yıl sürdü ve Eylül iki bin yirmi ikide nihayet gerçekleşti. Müfettişlerin Austin'in suçlu olduğuna dair hiçbir şüphesi yoktu ve ölüm cezasından kaçınmak için tek bir seçeneği kalmıştı. İtiraf anlaşması yapmak ve ömür boyu hapis cezası karşılığında cinayeti itiraf etmek ölüm cezasından kurtarabilirdi. Basın toplantısında müfettişler Austin'in daha önce davada şüpheli olarak görülmediğini ve hiç sorgulanmadığını kabul etti. Ellerinde kendilerini ona götürecek hiçbir kanıt olmadığını ve o dönemde D N A testinin mümkün olmadığını belirtmişlerdi.
Dahası, cinayetten altı yıl sonra, bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar D N A'sı F B I veri tabanında bulunamamıştı. Leslie'nin kuzeni Joy de bir röportaj vermiş ve son ana kadar Leslie'nin erkek arkadaşlarının katil olduğunu düşündüğünü söylemişti ancak müfettişler gerçek suçlunun adını öğrenene kadar. Erkek arkadaş kendisinin de hikayede bir kurban olduğunu biliyordu. Leslie'nin annesinin kızının katilini affettiğini açıklaması aile üyelerini şaşırttı ancak bu karara saygı duyduklarını ifade ettiler. Austin'in Owen adında bir oğlu vardı ve onu hiç görmemiş ama e-posta yoluyla iletişim kurmuşlardı. Gazetecilerin ulaştığı oğlu, babasına yönelik suçlamalar karşısında şok olduğunu ifade etti ve babasının hayatındaki diğer suç olaylarından haberdar olmasına rağmen bunlarla hiçbir ilgisi olmadığını söyledi. Bürokratik gecikmeler dışında Austin aleyhindeki davanın yakında başlaması bekleniyor. Kurbanın yakınları, davanın periyodik olarak yeniden açılması halinde failin bin dokuz yüz doksanların başında tespit edilmiş olacağını söyleyerek soruşturmacıları hala ihmalle suçluyor. Sizin bu dosyadaki çıkarımlarınız nedir? Siz de varmış olduğunuz sonuçları bizimle paylaşırsanız memnun oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.